Arkadaşlar, sadecebilgisayar.com kanalına hoş geldiniz. Kanalımızın ilk videosudur. 50. denemeden sonra umarım size güzel bir video sunabiliriz. Vakit kaybetmeden size multimetreyi tanıtayım. Multimetre, elektronik devre elemanlarının ölçümünü, sağlamlık kontrolünü yapmamızı sağlayan bir cihazdır. Neden multimetre denir? Pensarmetre, özür dilerim, voltmetre, ampermetre ve ohmetre gibi cihazların ayrı ayrı ölçüm yapma özelliklerini tek bir cihazda buluşturduğu için multimetre denir. Burada multimetrede önemli iki tane nokta vardır. Bir DC, iki AC. Size çok kısa AC ile DC'yi anlatacağım. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Çok önemli bir konu aslında. Alternatif akım, akımın şiddeti ve yönü zamana bağlı olarak sürekli değişir, yön değiştirir. Yani örneğin burada sıfır noktası 50 volt bir gerilimimiz olsun. Bu 50 volt böyle ilk olarak artı oluyor, sıfırlanıyor. Sonra tekrar eksi olarak akımın şiddeti yön değiştiriyor. Bizim şebeke akımımız alternatif akımdır. 220 volt 50 Hz'tir. Buradaki 50 Hz bunu saniyede 50 defa yaptığını gösterir. Örneğin ampuller saniyede 50 defa açılıp kapanıyor. İnsan gözü 20'ye kadar algılayabildiği için siz sürekli açık gibi görüyorsunuz. Örneğin bizim elektronik cihazlarımız, laptoplarımız, telefonlarımız DC akımla beslenir. DC akımda ise akım ve gerilim, yani elektrik akımı hiçbir zaman şey yapmaz, dalgalanmaz. Düz gider. Sürekli 5 volt verir kesintisiz ve akım yönü değişmeksizin. Bu önemli bir konu. AC'nin sembolü budur. DC'nin sembolü budur. Şimdi multimetreyi tanıtayım. Multimetre başlamadan önce ayaklarını hani nasıl ölçüm yapacağınızı hemen bir anlatayım. COM kısmına her zaman siyah probumuz takılır. Bu değişmez bir kuraldır. Takalım. Daha sonra volt, direnç, miliamper ölçeceğiniz zaman kırmızı probumuzu buraya takıyoruz. Ben bugün DC akım ölçmeyeceğim. O yüzden yukarıya takmanın bir anlamı yok. Burada akım ölçeceğiniz zaman bu kırmızı probumuzu buraya takıyoruz. Hatta burada yazar arkada İngilizce bir şekilde. Sigortasız en fazla 10 akım, 10 DC akım ölçebilirsiniz ve 10 saniye boyunca. 10 saniyeden fazla boyunca ölçerseniz diyor, sigortayı olmadığı için cihazınızı yakacaktır diyor ve bunu her 15 dakikada bir kere yapın diyor. Cihaza zarar vermemek maksadıyla.
Hemen özelliklerini anlatayım. Burada AC voltaj var. AC voltaj şebekemizden 220 volt geliyor AC. Hemen bir ölçelim. 750 alıyorum. Burada çünkü 200'e kadar ölçüm yapabiliyor. Bunu da anlatayım hatta. Buradan daha küçük değerlerden 1000 volt DC volta kadar ölçüm yapılabiliyor. Örneğin ben mesela 220 volt ya şebeke akımı. 200'ü ölçemem. Ölçersem bu cihaza zarar ederim. Mesela değerini bildiğiniz ölçümleri yaparken bunu göz önünde bulunun arkadaşlar ki cihazınız daha uzun ömürlü olsun, bozulmasın. Şimdi hemen bir şebeke gerilimini sizin de görebileceğiniz şekilde bir ölçelim. Buradan problarımızı takıyorum. Bakalım. Şu an tam ayakları şey yapmadı. Değmedi. Bir değdireyim. 216, 215. Bu multimetre biraz uygun fiyatlı olduğu için tabi belli bir toleransı olacaktır. Tabi akım da 219, 221 olarak çok hafif dalgalanabilir. Aslında iyi bir değer. Bunun dışında DC voltajımızı da bir ölçelim. Burada örneğin şöyle bir pilim var. En basit bir pilden anlatayım size. Pil 1.5 DC voltluk. Burada 2000 mili şeyle de ölçebilirim. Söyleyemedim şu an heyecandan. Kusura bakmayın. Hemen bir ölçelim. Artı eksi kutuplar olarak 1400 volt. Gayet iyi değer. 1.5 voltluk bir pil. 1.4 volt hala depolama şeyi var. Bunun dışında örneğin kabaca aslında şöyle göstereyim. Bu bir dönüştürücü devresi. Bunu kabaca laptop çıkış adaptörü de algılayabilirsiniz. Bunun çıkışı da DC. Çalıştığını varsayarsanız bu 20-19 volt çıkış veren bir alet. Böyle ölçüm yaptığınız zaman multimetre 20 alıp 20 DC voltaj alıp ölçüm yaptığınız zaman buradan 19 voltu görmeniz lazım. Bunun dışında DC kademesini de geçiyorum. Dirençlere geldik. Dirençlere benim elimde 30K'lık bir tane direnç var. Direnç akımın geçmesini zorlaştıran bir devre elemanı. Bunu da söyleyeyim çok kısa olarak. 30K'lık direnci ölçelim. 20K'da ölçemeyeceğime göre az kalacağını 200K'ya alıyorum. Dirençin ölçüm yönü yoktur arkadaşlar. Hemen bir ölçelim.
30.02 30.02 gayet iyi. Bunun dışında geldik gayet kullanılan buzzer ve diyot kademesine geldik. Hemen çevirelim. Önce buzzer'ı tanıtayım. Buzzer şöyle Wi-Fi anteni gibi gördüğünüz kısa devre olması durumunda bip sesi çıkarır. Şöyle göstereyim. Propların iki ucunu birbirine değdirip kısa devre ettirdiğim zaman bir kısa devre sesi geliyor. Örneğin kablonun sağlamlık kontrolünü yaparsınız. Kısa devre var mı yok mu diye bakarsınız. Onu da hemen göstereyim. Böyle bir kablomuz var. Bir ucunu buraya koydunuz. Koyayım. Bir ucunu da buraya tuttuğunuz zaman yer değiştiriyorum hemen. Görmüş olduğunuz üzere bu yönü sağlam. Diğer tarafı dönüyorum hemen. Diğer ucunu yani. Bir daha deneyelim. Bir dakika. Tamam. Bu kablo sağlam. Heyecan da var biraz arkadaşlar. Aynı yönü de ölçmüş olabilirim. Ama siz buna dikkat edin. İki yönü de ölçün. Bunun dışında diyotları tanıtalım. Bu bir 1N4007 diyot. Diyot akımın tek yönde geçmesine izin veren bir devre elemanı. Bunu diyot kademesinde ölçeriz. Burada köprü diyotlarım var. Şurada göstereyim. Bunların ölçümünü başka videolarda ya da istek olursa o videoyu çekmeyi düşünüyorum. Hemen köprü diyotumuzu ölçelim. Nasıl ölçeceğini de anlatayım. Şurada görmüş olduğunuz üzere bir yer gri bir şekilde. Bu yer eksi yani katot, diğer tarafta artı anottur. Hatta şöyle bir gösterim yaparsam çok doğru olacaktır. Okun gittiği yön eksi yani katottur. Şu uçta genelde işaretlidir. Katot, geldiği yönde artı anottur. Yani şu an net görmeniz lazım. Diyotların yönü bu şekildedir. Görmüş olduğunuz üzere. Hemen bir sağlamlık kontrolünü yapalım. Eksi uca eksi, yani işaretli uca eksi probumu getiriyorum. 500, siz de görün. 570 gibi bir diyot değeri gösterdi. Gayet iyi bir değer bu diyot için. Tam tersi çevirdiğimiz zaman bir değer göstermemesi lazım. Bakalım. Bir değer göstermiyor. Yani bu diyot sağlam diyebiliriz.
Bunun dışında ne kaldı? Transistörlerin ölçüm kazancı da kabaca tabir edeceğim kısım kaldı. Bu kısmı genelde ben kullanmıyorum. Diyot kademesinde transistörleri ben kendim ölçüyorum. Burada da aynı şekilde var. Buradaki farklı. Kolektör, base, emitter bacakları var. Bunları yerleştiriyorsunuz transistörü data sheet'ine, bilgi kağıdına bakıp. Ben genelde bunları kullanmıyorum. Akımda devreye hani paralel olarak bağladığım zaman genelde DC akımı ölçebiliyorum. Şu an elimde herhangi bir ölçebileceğim devre yok arkadaşlar. Buraya kadar anlattıklarım için hani %80'i 90'ı umarım işinizi görür. Yanlış yaptığım bir yer varsa da söylerseniz sevinirim. Hem ben kendim de hani heyecan, ilk video sonuçta. Hani yanlış bilgi vermem elimden geldiğince. Ama siz de beni uyarırsanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bilgiler umarım işinize yarar.